2000 hastamız var.
Ama 50 bini geçti.
Acil.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Tuba Köksal, 14 Mart Tıp Bayramı dolayısıyla Kahramanmaraş'ta sağlık çalışanlarını ve hekimleri ziyaret etti. Ziyaretlerine yeni hizmete giren Kahramanmaraş Devlet Hastanesi'nden başlayan Köksal, nöbetçi hekimler ve hastane yönetimiyle bir araya gelerek hastane hakkında bilgi aldı.
Arkadaşlarımız yavaş yavaş başlamaya, görev almaya başladılar.
Ardından Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanesi, Yörükselim Ek Hizmet Binası'na geçen Köksal, burada gece saatlerinde rahatsızlanan vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti.
Cümlemiz.
Sizler sağ olun, var olun. Ben zaten 24 saat bütün Türkiye'mize dua ediyorum ben.
Sen buraya hasta neden var?
Hastam var benim de. Sizi gördüm, tabii ki konuştum.
Hasta, neden yatıyor?
Böbreğinde taş çıkmıştı, ameliyat oldu Sayın Vekilim.
Neyin oluyor?
Hanım efendim sizin.
Hanımın mı? Ha, ne zaman geldiniz buraya?
Evet efendim. 2-3 gün oldu. Hastanenize memnunuz efendim.
Nereden geldiniz?
Kahramanmaraş'tayız efendim.
Merkezden mi?
Evet efendim, buralıyız.
Hangi mahalle?
Aynı zamanda sağlık çalışanlarının 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlayarak onların özverili çalışmalarını takdir etti.
14 Mart Tıp Bayramı vesilesiyle yeni açılan hastanemizde hekimlerimizle buluştuk. Kahramanmaraş'ımızda işte sağlık altyapısını güçlendirmek için neler yapabiliriz? Onun için hem hocalarımızla hem de sahada birebir bakıyoruz. Elhamdülillah hastanelerimiz açıldıkça işte gerek Yörük Selim olsun gerek kadın doğum hastanemiz olsun hasta sayılarının azaldığını görüyoruz. Oradaki yoğunluğun çözülüp hani burada hastalarımıza bakıldığını görüyoruz çok şükür. İnşallah Necip Fazıl Hastanemiz de 600 yataklı Haziran ayında açıldığında daha da yükümüz hafifleyecek. Sadece fiziki ortamlar değil, mekanlar değil hani ehemmiyet verdiğimiz, hem içerisindeki tefrişatıyla neler yapılabilir, daha modern bir sağlık altyapısı nasıl oluşturulabilir ona bakıyoruz. Hem de bununla birlikte koskoca bir sağlık ordusu var. İşte hocalarımızla tek tek görüştük. Bu minvalde neler yapılabilir diye. Yeni işte 80 hekim kadromuz tekrar Kahramanmaraş'ımızda başlayacak bu hastanelerimizde. Bununla birlikte kadronun genişlemesi gerekiyor. Bununla ilgili işte ayrıntılı görüşmelerimizi yapıyoruz. Bu planlamalar doğrultusunda Kahramanmaraş'ımızın onlarca yıl, belki de hani 100 yıl dedi birisi içeride, sağlık altyapısında sıkıntı olmayacak inşallah. Bu Haziran ayı itibariyle Önsen'de Büyük Şehir Hastanemiz, 1000 yataklı şehir hastanemizin de ihalesi planlanıyor. Allah nasip ederse hani önümüzdeki süreçlerde bunlarla ilgili ne yapabiliriz? İşte gerek Yörük Selim Hastanemiz daha sonra oranın da yenilenmesi gerekiyor. Onunla ilgili planlamalar yapılacak. İşte kadın doğum hastanemiz, işte bu fiziki şartların güzelleştirilmesi, daha modern hale getirmesi için çabamız olacak.
İnşallah yoluna girmeye başladı. Bundan sonra da yapacağımız, atacağımız her adım daha da güçlü bir şekilde sağlık altyapımızı geliştirecek. Ben teşekkür ediyorum sizlere. Tekrar bu vesileyle 14 Mart Tıp Bayramı'nın bütün hem sağlık camiamıza, hekimlerimize kutlu olsun inşallah.
Doktor Köksal'ın bu ziyaretleri sağlık çalışanlarına moral verirken, vatandaşlar tarafından da memnuniyetle karşılandı.